Emrü Reisi Türkmenistan, Türkmenistan Başkanı'nın emri. Kurban Gulu Berdi Muhammedov, Türkmenistan Cumhurbaşkanı Kurbanguly Berdimuhamedov emretti. Hükümeti, hükümetine. Liicadi tarikatin, bir yol bulunması, yetimmü, bitirilmesi için, min hilaliha, bu arada, iğlâkin, kapatılması, ma yurafu bi bevabetil cehim, cehennem kapısı olarak bilinen bu yerin kapatılmasını emretti. Ve kâle Muhammedov, Muhammedov dedi. Fi içtima'in abrel internet, internet üzerinden çevrimiçi olarak yaptığı toplantıda ma'al hükümeti, hükümetle, yevmel cuma, cuma günü, cuma günü hükümetle internet üzerinden yaptığı toplantıda, çevrimiçi toplantıda Muhammedov şöyle dedi. İnne biladehu, şüphesiz ülkemiz, takseru, zarar ediyor, zarar etti. Mevarit, kaynaklar, tabiiye, doğal kaynaklardan zarar etti. Semine, para eden.
para eden doğal kaynaklardan ülke, ülkenin zarar ettiğini, velleti yümkin bey'uha satılabilir, yani satılacak ve para edecek tabii kaynakların, doğal kaynakların zarar ettiğini söyledi. Ve istiglalül emvali malları kaybettiğini, li refahiyeti rahatı için, refahı için, el müvatinin vatandaşların rahatı, refahı için gerekli olan malların kaybedildiğini söyledi. Ve edafe reisü Türkmenistan, Türkmenistan Cumhurbaşkanı ekledi, ilave etti. Ennel gâzel muhteriku gazın yandığını, yedurru zarar verdiğini, eydan aynı şekilde bin nâsi insanlara, vel bi'eti ve çevreye zarar verdiğini. Hasebe mâ nekalet vekâletü haber ajansının naklettiğine, haberine göre, ajansın haberine göre R I A Novosti Rus R I A Novosti haber ajansının naklettiğine göre ve talebe istedi min naibi reisil vüzerai başbakan yardımcısından istedi. El mes'ulü el mes'uli sorumlu olan an gıta'i en nefti vel gaz, gaz ve petrol sektöründen sorumlu olan başbakan yardımcısından talep etti, istedi. Münakaşetül ulemâi, bilim adamlarının münakaşa etmesini, tartışmasını, bimâ fî zâlikel huberâi el ecanib, yabancı uzmanlar da dahil bilim adamlarının tartışmasını, limarifetin, öğrenmek için, keyfiyetin et-taamülü, karşılıklı çalışma şeklinde, ma'an nirani el müşteileti, yanan ateşle ilgili karşılıklı çalışma şeklinde, fil hufreti, çukurda, çukurda yanan yangınla karşılıklı çalışma şeklinde bilinen bir ortamda yabancı uzmanlar da dahil olmak üzere bilim adamlarının müzakere etmesini, tartışmasını istedi.